Merhaba. Noel döneminde en çok tercih edilen ve sevilen gemi M S C World Europe. Bugün onun rotasını size tanıtmak istiyorum. Bu gemiye Barcelona'dan biniş yapabilirsiniz. Her cuma günü Barcelona'dan saat on sekizde gemi Barcelona limanından ayrılıyor. Cumartesi günü Marsilya, pazar günü Cenova, pazartesi günü Civitavecchia, salı günü Messina, çarşamba günü Valletta, Malta tabii ki adası. Perşembe günü seyir halindesiniz ve cuma günü Barcelona'dasınız. Bu M S C World Europe gemisinin bir de şöyle bir ince noktası var. Diyelim ki siz eğer cuma günü Barcelona'dan biniş yapamıyorsanız bu turu bizden şu şekilde de temin edebilirsiniz. Cumartesi günü Marsilya'dan biniş yapıp ve cumartesi günü iniş yapabilirsiniz. Veya e, pazar günü e, Cenova'dan biniş yapıp bir sonraki pazar günü Cenova'dan iniş yapabilirsiniz. Veya pazartesi günü Civitavecchia'dan, yani Roma'ya uçarak Civitavecchia limanından da biniş yapabilirsiniz. M S C World Europe'u da bizden sadece kabin alabilirsiniz veya Fly and Cruise paket programı şeklinde de satın alabilirsiniz. Fly and Cruise paket programı ile ilgili bir sonraki videoda anlatacağım. Bu arada da size iyi günler diliyorum.